Herkese günaydın. Bugün 13 Mayıs Salı. 26 Mart tarihinde bir eleştirdiğim Büyükşehir Belediyesi'nin asfalt çalışması vardı. Ve bunun akabinde yaşananlarla alakalı size kısa bir video izletmek istiyorum. Ondan sonra devam edeceğim açıklamalarıma.
Burası böyle değil, kamera buna bak.
Evet, gördünüz videoyu. Bugün yaptıkları asfaltın üzerinden aşağı yukarı 1,5 ay geçmesine rağmen kazdıkları dördüncü yer su patlakları meydana geliyor. Attıkları asfalt gördüğünüz gibi hiç olmuş oluyor. Ve yani zamanlama müthiş ya. Her yaptıkları işte bence zamanlama müthiş yani. Manidar. Başka hiçbir şey demek istemiyorum. 26 Mart'ta yaptığım eleştirinin arkasındayım. Size çok güzel asfalt yaptık diye beni eleştiren arkadaşlar vardı ama bu görüntüler onlara gelsin. Ticaret odasının önündeki kazı, Çerkezköy Opet'in yani sanayideki parçacı bir parçacının önündeki kazı. Ondan sonra yine ne hikmetse ben video yapayım diye herhalde tam karşımızda bir kazı. Hep su patlağı bunlar. Yazık günah, bu su hatlarını değiştirmek varken üstünü balçıkla sıvamak saçma oluyor yani bana göre. Yani bir de Kent Park tadilatı, bilmiyorum, tarihsel olarak yine manidar. Kent Park niye yaz ayında tadilat yapılıyor ve neden tadilat yapılıyor onu da anlamış değilim yani. Sonuç itibariyle yeni 20 yıllık 30 yıllık bir yer değil ki. Tepe gibi mekruh bir durumda değildi ki tadilata girsin. Gayet yeni yapılmış, son 5 yıldır maksimum kullanılan bir yer. Hafta sonları ailelerin çıktığı bir yer. Yaz ayı geliyor, çocukların eğlenmeye çıkacağı bir yer. 19 Mayıs var, belki etkinlik olacak bir yer. Neden kapatılıp tadilata sokuldu anlam veremiyorum. Yani 20 milyon küsürlük bir işten bahsediyoruz ya. Yani şu an şu su patlaklarının yerinde Kent Park tadilatı yerine bu parayı harcıyor olsaydı da Fevzi Paşa Mahallesi, Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi, yeri geliyor bu hafta TESKİ'den gelen 3 tane mesaj gösterebilirim yani. Ben ki Cumhuriyet Mahallesi'nde oturuyorum. Çerkezköy'deki su patlağı, Çerkezköy'deki depo azalması, Çerkezköy'deki pompa arızası diye 3 gün boyunca mesaj geldi. Cumhuriyet Mahallesi'ne su veremiyoruz dedi. Yani bu kadar saçma bir şey olamaz ya. Su konusunun bu kadar sorun yaşayacağımızı hiç düşünmemiştim yani. Hani bu kadar pervasızca, bu kadar bağımsız, birbirinden habersiz iş yapılacağını hiç düşünmemiştim yani. Hani 24 milyonu bence suya harcayabilirdik veya ihaleye çıkması beklenen otoparka harcayabilirdik. Çerkezköy'ün bir sorununu daha ortadan kaldırmış olabilirdik diye düşünüyorum ben. Ama yine takdir halkımızın, bilmiyorum, bunlar halkımızın menfaatine mi yoksa bunlar halk bize oy verdi deyip çalışmama prensipleri mi? Ben anlayamıyorum ya bu işi. Su kazıyorlar. Neyi kazıyorsunuz yani? Bu hattı asfalt yapmadan önce değiştirseydiniz o zaman bayramdan sonra. Zaten kimseye sormadan bir asfalt çalışması yaptınız. Bence çok gereksizdi. Ondan sonra bir duba çalışması yaptınız. O da şu an çok mantıksız ki duba çalışmasını bile bir perşembe günü yaptınız ya. Ben büyükşehirdeki bu koordinesizliği anlayamıyorum. Ben TESKİ'deki bu vurdum duymazlığı gerçekten anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum yani. Sürekli bir yatırım yapacağız, halkın işini kolaylaştıracağız diye bir söylem. İşte başka yatırımlar yapacağız. Biz şunu yapacağız, Çerkezköy'e bunu yapacağız. Ben daha hiçbir şey göremedim ya. Hani bir yıl geçti ama en azından bir şeylerin startı verilmeliydi diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum. Güzel bir Çerkezköy gününden herkese kalbiyle, aklıyla, vicdanıyla düşünmeye davet ediyorum artık. Herkesin canına tak dediğini düşünüyorum bu genelde ve yerelde gidişlerin kötü olması. Ve biz İYİ Parti olarak gördüğümüz hiçbir şey karşısında susmayacağız. Susmayacağız, susmayacağız. Biz hep iyi olandan yana olacağız. Kolay gelsin.